Önce su içme seansımızı yapalım.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir kargo açıyoruz. Bu sefer Kitap Yurdu'ndan iki paket. Önce küçüğü mü açalım? Önce bir tane tek olan kitabı açalım. Ben böyle şeyleri açarken çok korkuyorum. Böyle sanki suratıma patlayacak gibi geliyor. Oy. Güneş Tan'dan Kaderini Değiştir kitabı. A R T T Uyanış, Yükseliş, Değişim Tekniği Mucizesi. Ee, Türkiye'nin ilk dönüşüm metodu uzmanlarındandır Tan. Aldığı onlarca eğitim, deneyim ve iç görüşle oluşturduğu A R T T tekniği sayesinde kader kodlarını dönüştürmenin yöntemini bu kitapla anlatıyor. Değişik gerçekten. Bunu hemen okuyacağım. Çok merak ediyorum. on ikinci baskı bu arada. B K M kitap alış, e, B K M kitap kargosunda da bahsettiğim kitabı kitap yurdunda da bakmıştım. Önce sepete eklendi. Onaylandı. Ama sonra kitabın şeyi yok dediler. Temin edilemiyor. Ben anlamadım, bilmiyorum. Hiçbir sitede yok yani. Adı değişik bir şey söyleyemiyorum da. İbni Battuta, yani abim istiyordu. Ben istemiyordum açıkçası. İbni Battuta Seyahatnamesi galiba öyle bir şeydi ismi. Yapı Kredi Yayınlarından ama yok. Ulaşamadım kitaba. Çok üzüldüm. Evet, jelatinini çıkardım şu an. Ben bu kitap yurdunun kutularını açamıyorum ya. Size göstereceğim diye de açamadım. E nasıl gidiyor karantina günleriniz? Ben bir film izlemiştim. Kolera Günlerinde Aşk galiba. Resmen ona döndü hayatımız. Ha, mutsuz musun bu halinden de? Sen değilim. Çünkü benim de için değişen pek bir şey olmadı. Zaten evdeydim. Arada çıkıyordum ama yani çok da aramıyorum şu an. Evet. Böyle. Ve burada bir minnoş var. Kapaks'tan. Onu da göstereceğim.
Çekiştirmekten böyle geldi artık. Düşüyor sürekli.
E, görmüşsünüzdür belki kitap yurdunda yani sık sık indirim oluyor. Pegasus'un kitapları beş al işte yirmi beş T L öde vardı bir ara, ben oradan almıştım beş kitap. Ve şu an e, Pegasus'un, Can Yayınları'nın birçok yayın evinin kitapları beş T L. Bu kapaksı en son göstereceğim. Yani bir önceki alışverişimde söylemiştim ben. Modern klasikler biriktiriyorum. Alice Harikalar Diyarı'nda. E, bende vardı aslında ama kardeşim götürdü. Ben tekrar kitaplığımda olsun diye aldım. O da Kıbrıs'ta. Gelemiyor, kaldı orada. <laughs> Ve Pinokyo. Pinokyo'yu zaten sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çok güzel. Çok güzel kokuyorlar. Yani e, korona ihtimali yok. iki üç, üç gündür hatta dışarıda bekletiyorum. Sırf korkudan <laughs> bulaşmasın bize diye. E, Kör Baykuş. Sadık Hidayet'ten. E, Timaş Yayın Evi basmış. Yani ben bu dışını çok beğendim ama sanki Instagram'da gördüklerim daha bir maviydi. Bilmiyorum, onlar shop'la mı yaptı artık. Ve of, çok güzel. Haluk Tatar'dan Dikili İlişkiler. Bunu çok görüyorum bu ara. İnkılap Kitabevi'nin sayfasında da gördüm.
Arka kapağını okumak ister misiniz? Ben aslında arka kapak okumayı pek sevmiyorum. Ben su içmem gerekiyor.
Arka kapağını okumamı ister misiniz? Ben açıkçası arka kapak okumayı pek sevmiyorum. Ama sizin için okurum isterseniz. Yani gerçi istediğiniz de şu an anlayamam ama okuyayım yine de. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki gizlilik sıfır. Sosyal medya senin tüm sırlarını biliyor. Çok doğru. <laughs> Monoton hayatlarımızı televizyon ya da internette gördüğümüz senaryolara ya da akıl almaz başarı hikayelerini dönüştürme derdindeyiz. Gerçekten çok doğru. Arkadaş olarak, sevgili olarak, eş olarak, dost olarak dışarıda bir yerlerde mükemmel birileri var. Sen de onlara şans eseri denk geleceksin. Peki sorun ne mi? Ya o mükemmel seni katledecek. Nefes alırken zorluk çekiyorum. Acaba sürekli düşünüyorum, acaba korona mı oldu? O yüzden mi nefes alırken zorlanıyorum? Ya o mükemmel seni katledecek ya da sen onu bozacaksın. Nasıl mı? Bu kitapta amacımız ilişkilerin kötü yönlerini göstermek değil. En azından sadece o değil. Potansiyel hataları görelim ve nasıl bir şeyleri düzeltebiliriz ya da yanlışları engelleriz. Onu bilelim. Yoksa güzel başlayan ama büyüsünü bozduğumuz tüm diğer ilişkilerimiz olduğu gibi zaten önümüzdeki maçlara bakacağız. Hazırsan biraz hayallerini yıkacağız. Seninle ben yıkacağız. Fakat söz veriyorum yerine daha iyilerini inşa etmek üzere. Hmm.
Bunu da hemen ekliyorum listeye hemen. İlk okunacaklar sırasında. Şunu ben e, bu lafın böyle bir yerden türediğini bilmiyordum. Köprüden önce son çıkış. İstanbul'da bir gün <laughs> gerçekten halam dedi ki bak köprüden önceki son çıkış dedi. Baktım oha tabelası var. <laughs> Dedim kesin bu buradan çıktı. Öyle yani. Böyleydi. Ve şu an gelelim KİTAPYURDU'nda dediğim indirimli ekibe. Pegasus'un müthiş, müthiş bir şey. Bir felaket, dokuz yabancı, müthiş bir hikaye. Bu roman hikayelerin üstün gücü için adeta bir kanıt niteliğinde. Okuyayım mı arka kapağını? Bu akşam üzeri Amerika'nın isimsiz bir şehrinde aniden meydana gelen deprem yüzünden birbirinden tamamen farklı dokuz yabancı bir pasaport ve vize ofisinde mahsur kalır. Yanlarında çok az miktarda yiyecek vardır ve bulundukları yer su almaya başlamıştır. Uf, okumak <laughs> istemiyorum. Çünkü ben burada yani resmen spoiler yemiş gibi hissediyorum kendimi. Ben hiç okuduğum kitaba bakmadım. Yani buna bak okumasam. Okumayayım. Okumayayım, okumayayım. Boş ver. Dokuz Peruklu Kız. Ee, bunun herkes çok beğenmiş. Ağlayarak okuyan da olmuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, galiba şöyle hatırlıyorum. Çok detaylı okumadım yine. <laughs> Spoiler yememek için. Ee, kanser hastası galiba bu kız. Dokuz tane peruğu var herhalde. Her seferinde farklı peruklu başka kişiler oluyor diye okumuştum. Bakalım. Şu an bir yirmi Mayıs gördüm. Kendi doğum günümü bulabilirsem onu göstereceğim. Yok, yirmi Mayıs'tan sonra bir Haziran'a geçmiş. Uf, hepsini kokluyorum resmen. Bu da Hayat Ağacı. Üçüncü kitabımız. Etiket fiyatı <laughs> etiket fiyatı yirmi sekiz nokta elli, yani yirmi sekiz buçuk T L ve bunu beş T L'ye aldım. Pegasus yanları ne kadar kötü olabilir ki? Bilmiyorum. Reading Snob'da bunlar iyi gidiyor. Çerezlik dediğimiz kitaplardan bence. Ve bu da dördüncü son kitabımız Aşk Şarkısı. Bunları ben kesinlikle depresyondayken okuyacağım. Bu garanti yani. <laughs> Bunun arka kapağını okuyabilirim çok az. John'a bakarken erkeklerin sonsuza dek yalnız olduklarını düşündü. Erkekler dedi kendi kendine. Kadınlar gibi değil. Onların yalnızlığı ruhlarında, en derinlerinde. Erkekler ömür boyu yalnızlar. Bir adam bir kadın tarafından sevildiğini ne kadar iyi bilirse bilsin her zaman tek başınadır. Oo.
<sighs> Ön kapakta bir peri masalı yazıyor. Ve son kitabımız. Keşke bir sürü olsa da böyle tek tek göstersem size. Çok seviyorum ya böyle göstermeyi. Bu şu kapak yüzünden şuralar böyle iz oluyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. İz olmuş bu da. Ben bunu sevmiyorum. Ve bu da evvel zaman içinde zaten gösterdim resmi ama böyle upuzun bir çizgi var bunda da. Yani çok görmüyorum. Bu büyük ihtimal fazla, yani alınmayan kitaplar mı beş T L anlamadım, bilmiyorum neden. Bu da evvel zaman içinde. Kapağı çok hoşuma gitti bunun da. Çok güzel. Sanki Harry Potter. <laughs> Hiç alakası yok mu? Bunu sadece en üstteki başlığını okuyorum. Altını okumayacağım. Bir erkek, bir kız ve kadim bir hayaletin tuhaf kaderin oyunlarıyla dolu hikayesi. Altını okumuyorum. Ve kitaplarımız böyle. Hemen şöyle göstereyim. Burası oy. KİTAPYURDU alışverişimiz böyle. Aa pardon, ne böyle? Kapaksızdan aldığım kitap kılıfı var. Aslında ben e, şeyi almak istiyordum. Bu geçirmelilerden. Ama bu cepli falan daha değişmek, açma yerini bulamıyorum şu an, çıkıyorum burada. Aa, dokusu çok güzel. Şu an pişman oldum bir tane daha almadığım için. Bu yani şey gibi, kitap taşıma çantası gibi, böyle kılıf gibi değil de. Şöyle. İnternette galiba burası şey. Bunu böyle dışın içine yıkıyorsunuz. Böyle kurutuyorsunuz. Astarlı. O yüzden astarlı diyorlar. Şu an sallıyor da olabilirim. <laughs> Ama böyle gördüm internette. Hemen bir deneme yapalım. Şöyle mesela. Çok da güzel bir kitap sığdı. Ya böyle elinize taşımalık için gayet iyi. Şurada kalem. Kalemleri. Burada değil. Hemen geliyorum ben. Kalem getireceğim. Bu benim e, altın çizmek için kullandığım kalemler. Ama sorun, altın çiziyor musun? Asla çizmiyorum. Ben post-it kullanıyorum. Hemen şuradan bir tane göstereyim nasıl kullandığımı.
Mesela ya böyle ben post-it koyuyorum. Çizemiyorum, bilmiyorum, kıyamıyorum. Aslında bir yerde görmüştüm. Birisi şey diyordu mesela, ben o okuduğum satırlar, bana dokunan satırların altını çiziyorum ki benden sonra çocuğum okursa annem buraları okuyup altını çizmiş desin. Çok dokundu ama bilmiyorum, yapamıyorum ben. Belki yaparım ileride. Böyle. Şöyle. Yani taşımak için bence gayet iyi. Kapak reklamı yapar gibiyim şu an. <laughs> Alabildiği kadar dolduruyorum. Ee, olmaz. Çirkin. Böyle. Ee, kumaşını beğendim dediğim gibi. Şimdi bir de bu kılıf olanından alacağım. Söyleyemedim adını. Yani kılıf bence daha güzel duruyor, bilmiyorum. Yani bu da güzel ama bu taşımak için iyi yani. İki tane kalın kitap koyamam ama mesela ince şöyle. Bunun yanına ekstra iki tane daha ince koyabilirim. Evet. Yani çantayı atıp çıkmalık gerçekten. Benim zaten benim kitaplarıma ne oluyorsa çantamda oluyor. Çantaya atmak için çok iyi. Alınabilir. O zaman bir toplu gösterelim alışverişimizi. Böyle. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşmek üzere. Ee, aklınıza geliyorsa mesela şu videoyu çek, bu videoyu çek diye yani yorumlara yazabilirsiniz diye. <laughs> Ee, aklınıza gelen, yani çekmemi istediğiniz yorumları aşağıya yazabilirsiniz. Aklımda birkaç e, video fikri var. Bakalım onları değerlendireceğim. Çekeceğim. Yine erken uyandığım bir saatte <laughs> ışık gitmeden. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.